Seyşeller ya da resmi adıyla Seyşeller Cumhuriyeti, Afrika kıtasına bağlı ada ülkesidir. Hint Okyanusu'ndaki 115'ten fazla ada üzerinde kurulu bir ülke olup Afrika anakarasının doğusunda, Madagaskar'ın ise kuzeydoğusunda yer almaktadır. Seyşeller adaları 16. yüzyıldan önce bilinen bir yer değildi. Adaların ilk kez Avrupalılar tarafından keşfi 1500'lerin başına dayanır. 1502 yılında Portekizli kaşif Vasco da Gama Seyşeller adalarını gözlemledi. Ancak buraya yerleşme çabası göstermedi. Seyşeller 18. yüzyılın sonlarında Fransızlar tarafından kolonize edilmiştir. 1770'te Fransızlar Seyşeller adalarına yerleşmeye başlamış ve burada tarım faaliyetleri gerçekleştirmişlerdir. Özellikle şeker kamışı ve baharatlar gibi ticari ürünlerin yetiştirilmesi üzerine yoğunlaşılmıştır. Fransızlar Seyşeller'i Mauritius ile birlikte Fransız Doğu Hindistan şirketine bağlamışlardı. Seyşeller'de köleliğin yaygınlaşması ile birlikte Afrika'dan getirilen köleler adalarda çalıştırılmıştır. Bu durum Seyşeller'in demografik yapısının büyük ölçüde Afrikalı ve köle kökenli nüfus tarafından şekillendiği bir dönemi başlatmıştır. 1814 yılında Napolyon Savaşları sırasında Fransızlar Seyşeller adalarını Britanya'ya teslim etmek zorunda kalmışlardır. Bu dönemde adalar Britanya İmparatorluğu'nun bir parçası haline gelmiştir. Britanya yönetimi altında Seyşeller adaları özellikle köleliğin sona erdirildiği 1835 yılı sonrasında daha çok tarım ve ticaretle uğraşan bir toplum haline gelmiştir. Bu dönemde Seyşeller'in ekonomisi büyük ölçüde şeker üretimi ve tarıma dayalıydı. Ayrıca İngilizler adaları bir askeri üs olarak da kullanıyordu. Seyşeller'deki köleliğin sonlandırılmasından sonra Hindistan ve Çin gibi bölgelerden gelen göçmenler Seyşeller'in etnik çeşitliliğini artırmış ve adalarda karma bir toplum yapısının oluşmasına yol açmıştır. O dönemlerde İngiliz sömürgesi olan Kıbrıs adasında Albay Grivas'ın EOKA'yı kurarak başlattığı silahlı eylemleri perde arkasından yönetmekle suçlanan Başpiskopos 3. Makarios, Mart 1956'da ayaklanma kışkırtıcılığıyla suçlanarak tutuklandı ve Seyşeller'e sürgüne gönderildi. Ardından EOKA'nın silahlı eylemleri hızla tırmandı ve Makarios'un Kıbrıs adasına geri dönmesine izin verildi. Seyşeller 1976 yılında İngilizlerden bağımsızlık kazanarak cumhuriyet haline gelmiştir. Bağımsızlık sonrası Seyşeller ekonomik olarak tarıma dayalı bir yapıyı sürdürmüş fakat zamanla turizm ve balıkçılık gibi sektörler öne çıkmıştır.
Bu dönem Seyşeller'in uluslararası alanda dikkat çekmesini sağlayan bir dönüm noktası olmuştur. Seyşeller tropikal iklimi, beyaz kumlu plajları, mercan resifleri ve zengin biyolojik çeşitliliği ile hızla turistik bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Yüz ölçümü 457 kilometre kare olan Seyşeller'in başkenti ve en büyük şehri Victoria'dır. 121.355 kişilik nüfusu olan adaların resmi dilleri Fransızca, İngilizce ve Seyşeller Kreolu'dur. Nüfusun etnik yapısını Kreol adlı halk meydana getirir. Bu halk esas itibariyle Fransız, İspanyol, Asyalı ve Afrikalı insanların birbirleriyle kaynaşması neticesinde meydana gelen melez insanlardır. Nüfusun %97'sini Seyşeller Kreol halkı ve geriye kalan %3'ünü diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun %75'i Hristiyan, %5'i Hindu, %2'si Müslüman ve geriye kalan %18'i ise diğer dini inanışları benimsemektedir. 115'ten fazla ada, adacık, mercan ve kayalıklardan oluşan Seyşeller'in en büyük adası 142 kilometre karelik yüzölçümüyle Mahe Adası'dır. Başkent Victoria da bu ada üzerinde bulunmaktadır. Seyşeller'in en yüksek noktası 905 metre ile Mahe Adası'ndaki Morne Seychellois tepesidir. Ülke zengin ve benzersiz bir flora ve fauna çeşitliliğine sahip olup pek çok endemik tür barındıran bir bölgedir. Seyşeller'in en ünlü bitkilerinden biri Coco de Mer'dir. Bu ağacın meyveleri dünyanın en büyük tohumları olarak bilinir. Özellikle Praslin adasında bulunan Coco de Mer palmiye ağacının tohumları 20 kilogramı bulabilen devasa büyüklüktedir. Coco de Mer sadece Seyşeller'in birkaç adasında bulunur ve bu nedenle son derece değerlidir. Bir diğer endemik bitki türü olan Takamaka ağacı Seyşeller'in kıyı şeritlerinde yaygın olarak görülür. Seyşeller benzersiz ve çoğunlukla endemik olan birçok hayvan türüne de ev sahipliği yapmaktadır. Başlıca türler Seyşeller dev kaplumbağası, Seyşeller ötleğeni, Seyşeller siyah papağanı ve meyve yarasasıdır. Ülkenin deniz ekosistemi de oldukça zengindir. Mercan resifleri etrafında pek çok balık türü ve deniz canlısı bulunur. Adalar çevresindeki mercan resifleri deniz kaplumbağaları, yunuslar ve renkli tropikal balıklarla doludur. Büyük beyaz köpek balığı ve balinalar gibi deniz hayvanları da bölgedeki okyanus yaşamını zenginleştirir. Para birimi Seyşeller rupisi olan ülke ekonomisi, doğal kaynaklar ve turizm gibi sektörlere dayalı olarak önemli bir gelişim göstermektedir. Turizm, Seyşeller ekonomisinin en önemli sektörü olup gayri safi yurt içi hasıla üzerinde büyük etkisi vardır.
Doğal güzellikleri, beyaz kumlu plajları, mercan dalışı, tropikal ormanlar, endemik fauna ve flora ile ünlüdür. Bu nedenle turistlerin ilgisini çeker. Seyşeller özellikle lüks turizm ve ekoturizm konusunda popülerdir. Bu sektördeki büyüme adalar arasında kaliteli otelcilik hizmetleri, su sporları ve doğa keşif turları gibi pek çok aktiviteyi kapsar. Seyşeller okyanusla çevrili bir ada ülkesi olduğundan balıkçılık ülke ekonomisi için oldukça önemlidir. Ülke dünyanın en büyük ton balığı üreticilerinden biridir. Balina avcılığı ve deniz kaplumbağası ticareti de yerel ekonomi için önemli gelir kaynağı yaratır. Ülkenin sınırlı kara yüzeyi ve verimsiz toprakları nedeniyle tarım sektörü daha az gelişmiştir. Ancak yine de meyve ve sebze üretimi ülke ekonomisine katkı sağlamaktadır. Başlıca yetiştirilen tarım ürünleri arasında kakao, vanilya, palm yağı, muz ve tropikal meyveler yer alır. Seyşeller, uluslararası finansal hizmetler sunan bir merkez olarak da önemli bir konumda bulunmaktadır. Offshore bankacılık ve finansal hizmetler ülkedeki hizmet sektörünün büyük bir parçasını oluşturur. Ülke, vergi cennetlerinden biri olarak kabul edilmektedir ve bu durum uluslararası şirketlerin ve bireylerin adaya yatırım yapmalarını teşvik etmektedir. Adada finansal gizlilik ve düşük vergi oranları yabancı yatırımcılar için cazip bir ortam sunmaktadır. Ülke büyük ölçüde dışa bağımlıdır. Yakıt, makine ve ekipmanlar, gıda maddeleri ve sanayi ham maddeleri gibi ürünler Seyşeller'in en çok ithal ettiği kalemlerdir. Ülkede işsizlik oranı %5 civarındayken yıllık enflasyon oranı %4 civarındadır.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.